Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ben Yunus.
ben Meryem.
Bugün sizlerle beraber Metal Fight inceleme videosu çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Tamam, başlayalım. Burayı açtık. İlk önce burada bir büyük kutumuz var. Burayı açtık.
Evet, bunları alalım.
İlk üst katmanını alıyoruz. Altını arkamıza götürelim. Şunu da alalım.
Tamam.
Bu kıymetli bir şey. Şimdi burada fotoğraflarımız var. Fotolar, fotolar.
Evet.
Jüpiter.
Abi sen bunları sanki Instagram'ında paylaşmıştın.
Eldrago. Evet. Pegasus.
Bunu ben yırtmıştım.
Sky Kronos ve Veririz. Ben bakayım.
Bu mu? Ana karakter.
Adı ne?
Cinga.
Evet.
Cinga Hagianne.
Hadi yani. Sesimi bile vermiş.
Şimdi buradan iki tane seç abi.
Tamam. Beyblade'lerimize geçelim. Bu ikisini ben seçiyorum.
En sonunda tanıtalım ama.
Tamam.
Seçelim öyle tanıtalım. Bu zaten bir şey.
Bu da Beyblade.
İşe yaramayacak ama.
Ama Metal Fight. Ya fırlatıcımız yok. Burada da bir tane driver var. İngilizler ne diyor? Dur. Hayır, onu koy koy koy. Bu Metal Fight sayılır. Durun şimdi ben bir dakika gidip geliyorum. Bir şey almam lazım.
Nereye? Arkadaşlar abim cidden gitti. Çabuk ol. Arkadaşlar ne yapacağımı bilemiyorum. Ne yapacağım onu?
Tabletimi aldım. Tabletimde Eldrago müziği var. Tamam, bunu da alabiliriz değil mi?
Yeni açılıyor ya.
Şimdi
Tamam bunu sen alma ama lütfen.
bunu ben...
Burada dursun.
Tamam. İlk önce ben Pegasus'ları aldım. Bunda Jüpiter başlığı var. Çünkü Pegasus başlığım kırılmıştı.
Abi dediğim gibi yerleştirmeye başlayalım mı?
Ha? Tanıttıkça buraya koyacağız. Tamam mı?
Ha tamam.
Şimdi burada Jüpiter var. Storm Jüpiter.
Dur dur dur. Diğer şeyleri seçelim.
Ha?
Diğer Beyblade'lerimi seçelim.
Onları birazdan seçeriz.
Ha, tamam.
Storm Jüpiter.
Dur ayırma şeyini getirsene. Ayrı ayrı tanıtırız.
Evet. Storm Jüpiter. Başlığı Jüpiter. Storm çarkı. Pegasus'un kanatları. Ve böyle muhteşem bir şey, şurayı boyadık. Ebru boyasıyla geçen gün Meryem'le. Evet ve işkence çektik sonunda, değil mi Meryem?
Ya bu kırılmış.
Evet, Oli Brand. Evet Meryem, değil mi? İşkence çektik şunun şurasına yaptığımız gün.
Evet.
Ebru ile. <laughs> Halıya döküldü. <laughs>
Burada bir Beyblade. Aa bu da benim de.
Evet, bunu Meryem boyadı arkadaşlar.
Bunu ben verdim. Bu benim olacak her türlü zaten.
Aynı gün. O zaman bunu ben de... O zaten Meryem'in kendi Beyblade'iydi.
Evet.
Tamam, bir tane tanıt sen de bunu tanıt.
Tamam. Şimdi burada isimsiz... Dur şuraya geçeyim ben. Burada isimsiz bir tane başlık var.
Başlık boş.
Hangi şey olduğunu bilmiyoruz. Burada Hop demir var.
Leon'un demiri. Burada da
Kırdığımız şey var.
enerji halkası, adı Flame.
Evet. Play.
Flame.
Play. Hadi aç.
Dur. Şimdi buraya koyayım ben bunu. Hayır, sen bunu birleştir. Tamam. Burada Galaxy Pegasus. Yani Galaxy Pegasus. Bunu da ben boyadım arkadaşlar, demiri. Güzel bir tane demir yaptım. Bir de şurası oynuyor.
Abi ben bunu ayıramıyorum.
Şurada Eagle'ın şeyi var. Tamam. Bunun dikenli özel güzel bir altlığı var. Özel güzel bir altlığı var. Pegasus'umuz çok havalı. Kırmızılar, yeşiller, yeşil, sarılar halay yapar. Nasıl şarkı? Çok güzel yazmadım. Tamam, ver.
Bir şey hatırladım. 3, 2, 1 hadi fırla. Abimle ben burada.
Abimle ben burada. Tamam. Al, ayırdım.
Beyblade oynuyoruz. Ya ya şav. <laughs> Bu da diyor. Abim beni neden götürmediniz ayıya diyor. Seni neden götürelim? Kaçarsın hemen öyle.
Tamam. Açıkla. Evet, yine Meryem'e kırık bir tane geldi.
Ya bana hepsi kırık.
Enerji halkası El Drago'nun
Evet. Şöyle göstereyim.
left kısmı ama bu hocam değil. Neden kırıldı söyleyeyim. Türkiye'den aldık. Türkiye'den asla böyle sıra gidip
Bir de Takara Tomy değil.
Takara Tomy değil bu. Hasbro da değil. Öyle kalitesiz bir şey gitti ve iğrenç. Tamam, ben aradan
Nereden aldık ki? Arkadaşlar bir de bu başlık var.
bir yerden. Evet, başlığında hangi resim var? El Drago değil mi?
Bir de altılık var böyle.
Evet, alttan göster ucunu, performans ucunu. Tamam, şey benim tanıtacağım bir tane daha var. Bu ayırmalı değil. Dur. Ben bir tane şey arıyordum.
Tabii. Dersinle ilgilen. <laughs> Aa ya. Bu kimin benim?
El Drago şarkısı.
Yunus abi mikrofon taksak mı?
Yok, sonraki videoda takar.
Tamam, telif yememek için sesi kapattık. Tamam.
Telif ne?
Böyle başkasının videosundaki sesi koyunca telif yiyoruz. Bizim videomuz bazen kırılıyor.
Yunus abi bu.
Tamam. Eldrago sol dönüyor. Döndüremiyoruz. Evet, böyle süper. Dünyadaki en ama en ama en güçlü Beyblade.
Çünkü
Bu Beyblade arkadaşlar ta Meryem doğmadan önce vardı.
yani Kırgızistan'da mı?
Evet, biz Kırgızistan'dayken Meryem hiç Kırgızistan'a gitmedi. Şu yani en ilginç özelliği sanki Limit Break gibi arkadaşlar.
Yurt dışına çıkmadım ben hiç.
Limit Break Beyblade almayı planlıyorum. Böyle geliyor, dönüyor. Bir tanesi buraya çarpınca bu saat yönü tersine döndüğü için bıçakları çıkıyor. Durun bakın. Modunu göstereyim.
Yunus abi, biz ilk videoda akıl zeka oyunu falan da çekeceğiz dedik ama hiç çekmedik.
Evet. Lego çektik.
Evet.
Tamam, bunları dizelim. Kralını en öne koyacağız.
Bir de o zaman çok kalitesiz çekiyorduk. Şimdi daha
O da o kaliteli videoydu ya.
öyle demiyorum ben.
Ha, güzel konuşmuyorduk ama. Yani böyle iyi.
İlk videomuzda böyle sesimiz çok az geliyordu. Işık çok kötüydü.
Burada da uzun bir performans ucumuz var. Şunu şu araya tıkalım. Tamam. Şimdi başka Beyblade'lerimiz var.
Evet, buradan seçelim.
Evet. Bu kutu bir toplantıdan Yunus Emre Enstitüsü'nün babamın iş yerinden böyle
Reklam yapıyoruz. Evet.
gönderildi şurada. Yani gönderilmedi. Babam bir yere gitti. Türkiye ve Avrupa bayrağı var. Bizim olayımız onlar değil. Onları geçelim. Çok güzel güzel bir kutu ya. Şurada değişik bir desen var.
Evet.
3, 2, 1.
2, 1. Hadi fırla.
Hadi. La. Psychono Beyblade.
No Beyblade.
Eldrago.
En sevdiğim Beyblade.
Burada 4D'lerimiz var. Evet, Meryem'in en sevdiği Beyblade. Eldrago'yu Meryem'e hediye ettim.
Arkadaşlar açılışını i butonundan görebilirsiniz.
Evet. Şurada galiba. Evet, şurada galiba.
Şurada.
Evet, şurada da olabilir. Bu Meryem'in en sevdiği Beyblade Eldrago. Özel adıyla gelmedi böyle.
Benim o. Arkadaşlar abim bana verdi onu.
Evet. Hediye ettim Meryem'e. Böyle güzel. Şurası kauçuk. Instagram'daki videom. Onun da linkini aşağıda görebilirsiniz. Elimle fırlatıyordum. Sonra Pegasus'un tüm dönüş gücünü çalıp Pegasus'u yeniyordu. Böyle üstüme tam veriyoruz.
Tam bunu ben tanıtayım.
TD. Tabi DD'si yok bizde.
Evet arkadaşlar, bu benim en sevdiğim ikinci Beyblade. Arkadaşlar şimdi buradan şöyle göster. Şuradaki sarı şeyler içine girebiliyor. Ben onu seviyorum.
Evet, şöyle de göster.
Şöyle çok güzel gözüküyor.
Ha, onu bir kez bıçak çıkarma modunda yaptım. Ne oldu?
Psycho Bredo.
Sen dediğin ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Dünyanın Beyblade'cisi. Tamam. Şimdi tanıtacağım.
Ah.
Sen Pegasus tanıt. Yok. Sky Cross.
Ben bunu tanıtacağım.
Diğer adıyla koronavirüs. Tüm en güçlü Beyblade'im. Hepsini yendi.
Koronavirüs öz.
Koronavirüs hepsini içinden geçti. Koronavirüs Jüpiter'e ve diğeri ise Eldrago'ya, Pegasus'a bulaştı ve Sky Cross yani koronavirüs dünyanın en güçlüsü oldu.
Yunuslar bu artık bunun değildi. Bunundu.
Ama bu saldırı türü bu deyince o yüzden yaptım. Tanıt Pegasus'u.
Hayır sen. Aa, sen yaptın sıra bende.
En son ben tanıtmadım.
Arkadaşlar bu abimin en sevdiği metal Beyblade.
Hayır. O Kronos.
Ay ye.
İkincisi o. Yok, ikincisi buydu ya. Evet hadi.
Yani üçüncüsü bu arkadaşlar. Şöyle bir altlı var.
4 modu.
Şöyle göstereyim.
Dikenli altlık.
Abi şuraya onun fotoğrafını koyar mısın?
Yuvarlak bir şeyler. Ha?
Şuraya onun fotoğrafını kare haliyle.
Tamam koydum. Koydum bile.
Tamam.
Tamam. Şimdi Jüpiter Diendo. O başka bir Beyblade ya. Bu neydi adı? J Jupiter, J Jupiter. Bunun top kilit ve kilitsiz top modu var. Şuraya geniş bir şey geldi. Orijinal parça. Performans ucunu değiştirdik. Evet. Bir tane şey saklandı. Tablet mi sakladı?
<laughs>
Tamam. Şimdi bir şu Beyblade var, onu tanıtmadım. Tamam, bunu da tanıt.
Dursun ya. Dursun.
Tamam, az kısa ama arka plan müziği gibi olsun.
Tamam. Sen kas. Tamam. Bunu ben ne yaptım sence arkadaşlar? Boyadım. Evet. Boyadım. Bakın.
Bul. Bul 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 bul.
Şöyle.
Ben Kane Beyblade bul. Tamam. Böyle güzel bir şey. 12 bıçaklı çerçevesi falan var. Şimdi biz asıl gücümüze gelelim. Beyblade'lerin süper gücü nereden geliyor?
Bam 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 bam. Tamam hadi bakalım.
Evet, şuraya da şu.
Biri geldi. Hadi.
Tamam. Şimdi burada fırlatıcılar. Gel.
Fırlatıcılar.
Benim özel sonsuzluk, uzunluk fırlatıcısı.
Tamam. Dikeyim ben.
Durun. Şunu göstermek istiyorum. Şöyle bir uzunluk var. Şöyle göstermek istiyorum. Upuzun bir şey. Bunlar yani bunun karşısında bir işe yaramıyor. Süper bir şey. Buraya isterseniz yapıştırmasını yapıştırabiliyorsunuz. Az kıs ya, telif mi yeriz?
Tamam. Böyle güzel süper hızlı döndürüyor. Bundan almanızı öneriyorum. Bunu ben kuzenimin doğum gününde açmıştım biliyor musun? Ama bana almıştı.
Hangisi?
Bunun setini.
Arda abim mi?
Arda abimin doğum gününde.
Emir mi yok?
Tamam. Burada çekme aletlerimiz var. 10 tanıt.
Şunu durdurayım en iyisi. Tamam. Arkadaşlar bu da yine böyle amcam yaptı bunu arkadaşlar. Bu buradan ayrılıyordu. Buraya bir yapıştırma gibi bir şey sürdük ve bu daha sağlam oldu. Burada bir şey vardı, onu kaybettik ve artık çıkmıyor. Evet, abi sen tanış.
Evet. Şimdi böyle normal bu orijinal olmayan bunu gördüğünüz şeyler, bunu gördüğünüz Beyblade'leri %100 alın arkadaşlar. Bunu gördüğünüz Beyblade'i alın. Şanslı olursunuz. Aşırı şanslı olursunuz. Bunlardan tornado çıkıyor çünkü. Yani küçük paketlerinden tornado çıkıyor. Muhteşem güçlü oluyorlar. Bir kez tabii kırmamız sayılmaz. O sayılmaz. O da kanalı açmadan önceydi. Bu da normal bir fırlatıcı. Bunu sen tanıt.
Tamam. Ha, bu buna da oluyor.
Evet.
Arkadaşlar şöyle yapayım. Yine bununla bunun çok benziyorlar çünkü bu üstlükler aynı.
Şurasını çıkardığınca oluyor. Evet. Şimdi halay çekeceğiz. Tamam ya. Önünü kapatma güzellik.
Halay mı çekeceğiz? Nasıl ya?
Hayır ya, şaka yapmıştım. Şöyle etraflarını Beyblade ipleriyle saracağız.
Bunları da böyle koyalım. Bunu da öyle koy. Şöyle koy.
Şöyle.
İşte şimdi
Tamam. Müzik videosu değil. Tamam. Videomuzun sonuna geldik.
durdurmadım.
Hayır. Durdurulmuyor iPhone'da. Videomuzun sonuna geldik.
Abone olmayı.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Aa, elim.
Ne?
Elimi kırdın.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay.
Beyblade'de kalın, huzurla kalın.
Saklarım ben bunu.